Herkese merhaba. Bugün 25. yaş günüme özel YouTube videosu çekmek istedim. Aslında uzun zamandır YouTube'a başlamak, gerçekten başlamak aklımda vardı. Bir türlü taşlar yerine oturmuyordu benim için. Baktım artık kameram var, paylaşmak istediğim birçok şey var. Dedim bugün o günlerden biri neden olmasın. Çünkü başladıktan sonra bir şekilde gerisi geliyor. Of, hem de nasıl <laughs> başlamak. Burada her zamanki gibi geç kalıyorum ama neyse ki 9 dakika gösteriyor. Bugün 3 ya da 4 kişi olacağız. Çünkü yakın arkadaşlarımın çoğu ya şehir dışına çalışmaya gittiler. Büyüdüğümüz şehirde de çok az kişi kaldık. Kız kıza olalım istedim açıkçası bu sefer. Hafta sonunda erkek arkadaşımla sevgililer gününde böyle şehir dışına ufak bir kaçamak yapacağız. Aslında videoyu çekmeye dürtülmemin sebebi şu oldu. İlk defa doğum günümde ne giyeceğimi böyle 1-2 ay önceden düşünmeye başlamamıştım. Gerçekten sahip olduğum, hani halihazırda var olan kıyafetlerimi giydim. Onları kendime inanılmaz yakıştırdım. Vücudumu böyle daha sevdiğim, kendime giydiğim şeyleri yakıştırdığım ve kişiliğimle uyumlu bulduğumu hissettim ve bu yani gerçekten bir kadın için <laughs> her zaman olan bir şey değildir. Benim için her zaman olan bir şey değildi belki de. Bedenimi seviyorum, dönüştüğüm kişiyi seviyorum. Dedim bu gerçekten büyülü bir an. <laughs> Bu hislerin aynı anda bulunuyor olması. Duygularla belki de bir YouTube macerasına daha detaylı, uzun soluklu ve istikrarlı bir şekilde atılmış olurum, atılabilirim gibi düşündüm. Herkes bir hayal kurar ya küçüklüğünden beri. Bu ev, araba, işte eş olabilir ama benim için çoğu zaman gerçekten hayatta bütün hissetmek, tatmin olmuş hissetmekti. Olduğum kişiyle gurur duymaktı. Bu yıl bence ilk defa bu kadar yoğun duygularla kendimle gurur duyarak, olduğum kişiyle, bedenimi, zihnimi, kişiliğimi severek 25 yaşıma giriyorum. Çeyrek asır. Bakalım bu akşamdan böyle ufak ufak kesitler çekmeye çalışacağım. Onun için de bir ayrı heyecanlıyım. Görüşürüz orada. Çok büyüleyici bir şekilde kar yağıyor. Bunu göstermem lazım. Ay kızlar direkt buradaymış.
Seç yani harbiden bu arada. Başka varsa. Bu da güzeldir bu arada. Onu da
Ne yapalım? Sana uyalım, şarap mı içsek? Şarap mı?
Ben de beyaz severim.
Ay ben de beyaz severim. Tamam o zaman. <laughs>
Pancar turşusu, peynir turşusu.
Barla ızgara şeyi, boyalı bu kadar. Evet.
Evet. Gibi, öyle gibi hissettirmiyorum artık.
Ve ben buraya sadece senin doğum günlerinde
Evet.
Yok direkt şey lensle makine.
bir adet makine.
Nasıl gidiyor?
<laughs> Bu kadar.
Ve lens.
Ece de.
Belisoş, benimkini bölüşelim.
Intentional olarak.
Benimkini bölüşelim.
Ece tadına baksın.
Tamam hadi tadına bakayım.
Ece kameralara oyna.
Çok bilgili olduğum bir konu.
Bakalım.
Çok güzel geldi.
Ece approve.
Zeyno.
Bayağı güzel.
Çok güzel değil mi ama bu arada?
Kız sonuç olarak pancar turşusu sorbesi
Görünce hemen işaretledik.
<laughs>
karışık turşularla beraber çubuktan geliyor.
Wow.
Ben zeytin çok sevmiyorum.
Abi inanamıyorum, niye söylemedin?
İnanılmaz.
Olsun. Dedin.
Tamam anladım, okey.
Kötü davranma.
Bu ne öyle?
Dedikodu yapılıyor arkada.
Evet, ona...
Bakacağız.
Hayır, kameraya.
Kameraya mı? Ya.
İçi boş ama olsun.
<laughs> Dur şimdi geliyor. Şiva tam bir köpek ismi değil mi bu arada? Hani köpek olmak için doğmuş bir isim.
Ya Şiva bizim dansta bir kızın ismiydi. O yüzden çok şaşırdım.
<laughs>
Ona şaşırdım yani.
Rus falan mıydı?
Şiva'yla Tonton var.
Bilmiyorum. Galiba bilmiyorum. Annesi yabancıydı ama neydi hatırlamıyorum.
Şu yeğeni Defne.
Aa, evet.
Ay çok güzel tipe bak.
Çok tatlı.
Küçücük.
Şunlar da ya çok seviyorum.
Baba olursun sen, arada paylaşıyorsun ya böyle.
Şunlar da şu öndeki Şiva.
Ha?
Ay çok güzel.
Şu arkadaki de Tonton.
Şiva tam bir Şiva ama gerçekten.
Ay çok tatlı ya. Ben nereye bak kızlar.
Başladı mı?
Evet.
O zaman dilek dileme zamanı gelmiştir. Uzun bir dilek dilesem sorun olur mu? Kendimi hazırlıyorum.
Aşk, para, sağlık.
<laughs> Asla. Geliyor.
Bizim için de dile biraz.
Bizim manifestlerimiz tutuyor.
Tutuyor. Metin yaptı.
Bismillahirrahmanirrahim'le başlayan. <laughs> Ne diledin?
Kızlar.
Mantarı sen at.
Aa, tamam, mantar önemli değil abi. Orada önemli olan <laughs> iki doğum günü pastası vardı.
Biz bunu yedik.
Bunu şunu bana bırakmışlar.
Ama bu çok güzeldi.
<laughs> Şunu da yemişler abi. Tadına bile bakamadım.
Bunu yedik bir de utanmadan şey.
<laughs> Şaka.
Ece bu senin.
<laughs>
<laughs> Bu senin.
Çok teşekkür ederim kızlar ya.
Rica ederim. Her zaman.
<laughs> Çok komik.
Aa, çok iyi.
Çok güzel değil mi? Bitti diyormuşum.
Şimdi hep beraber sırayla. Alma table'da kaos.
Güzel ama. Bunu beğendin değil mi?
Çok iyi.
Şuna bak.
Kuzu kulakları var. Kuzu kulağı da var.
Kuzu kulağı.
Kuzunun da kulağı var.
Kız neşesi diyorum.
Peki bize bu kokteyle durduran ne oldu?
Ne oldu?
<laughs> Tripod diye <laughs> ben sana ne oldu?
Ay Işığı sonatı çalar mısın lütfen?
<laughs>
Abi
Zeynep çalsana Allah aşkına. Çocuğa söyle.
bizim çakalla evde olmam.
Çocuğa söyle.
Çalamam, rezil olan oluruz.
Ne çalabiliyorsun sen?
Evde piyano var benim.
Biliyorsun ama çalıyor.
3 ay çaldım. Do, re, mi, fa, sol, la.
Olay çıkıyor. Olay.
Reklam.
<laughs> İşte.
Olay.
Zeynep.
Düştük.
<laughs>
Apa düştük.
Sinematografik çekimler. Ay, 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 ay.
Bombelere gel.
Çok güzel. <laughs> Şunlara bak ya. Teşekkür ederim. Oy oy oy. Ve valiz hazırlamaya çalışıyorum. Bugünün kaosu bu tam olarak. Birazdan LÖSEV'e gideceğim. Sanat terapisi atölyemiz var bugün. <laughs> Yakışıklı.
Takip edin please.
<laughs> Merhabalar hoca. Aa, Güloş.
Vermiyor. Kendisi çok istekliydi zaten. Sizinle buluşturabildiğimiz için çok mutluyuz. Aynı zamanda yine halkla ilişkiler biriminde. Bugün biz de eşlik etmek istedik. Neler yapıyorsunuz? Çünkü çok güzel şeyler duyuyoruz. Bir bakalım istedik.
Ay. Ay durun ağlayacağım.
Çekiyor.
Ağlayacağım, sarılalım, sarılalım.
İyi ki doğdunuz hocam.
Ay, ben biliyorsunuz doğum günümü.
Ya ver ver. Hocam biz
Nereden? Vallahi ben orası. Ya inanamıyorum ya. Nasıl? Ağlayacağım. Çok teşekkür ederim. Şok oldum.
Hediye.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Ece
Hocam olacakları bildiğimiz için gülüyorduk.
Gerçekten de diyorum herkes neye gülüyor?
çeksene. Hocam mutlu yıllar, iyi ki doğdunuz.
Ay iyi ki varsınız ya, inanamıyorum.
Rana sen de.
Ne yapacağımı şaşırdım ya. Şok oldum. Gel gel gel.
Doğdunuz hocam.
Ya bir şey söyleyeceğim, bu planlı bir şey miydi?
Çok aşağıda.
Aa bu ne? Ağlayacağım. Bu ne?
Bravo.
Bravo.
Biliyorum ama. Ne? Ağlıyor. Ağlıyorum. Ay çok duygulandım.
Dünyanın en iyi kalpli hocasına.
Aa, ağlayacağım şimdi.
Ece hocam benim hediyem.
İyi ki geldiniz.
Şu yeni başladığınız için YouTube'a.
Evet. Aa.
Bunlar zaten var sizde.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ağlayacağım. Hem de sevgi kartları var.
Hocam.
Biraz yüz olmadı.
O zaman bir moral alkışı hocam.
Ay çok çok güzel, hepsini eve gidince okuyacağım. Ay, ağlamadan duramıyorum. Ay çok güzel.
Ben de yastığımı getireceğim. Bitmiyor, bitmiyor.
Ece hocam, pastanızla fotoğraf çekmek ister misiniz?
Arkadan Olur, olur. Çok teşekkür ederim.
Hala kart geliyor. Bravo Ece hocam.
Ağlamasaydım keşke.
Böyle daha. Hocam böyle daha güzel.
Hoca!
Ece, hoca, Ece, hoca, Ece, hoca, Ece, hoca, Ece, hoca, Ece.
Gidelim. Hep birlikte de.
Ali abi hadi. Sen eğil Ali abi, eğil sen.
Gelin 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 hep birlikte, hep birlikte.
Niye erkekler gelmedi?
Bırak abi.
Bilmiyorum.
Tamam.
Hangisi o?
Hocam sizin için. Ay çok güzel yumuşak kart. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sarılalım. Koca sarılma, büyük sarılma, büyük sarılma, büyük sarılma.
Big Five.
Big five. Big five.
Hocam kayboldunuz. Şok oldunuz ya.
Gerçekten şok oldum ve
İyi var, tamam. Batırmamışız, güzel.
ya bu yakışıklı bugün benim doğum günüm özel mi?
Evet hocam.
Bir gün ne yapacağız atölyeyi? Zaman gidiyor. Ha, boş verin. <laughs> Eğlence olunca.
Bugün parti de hocam ya.
Gül Hoca. Bu işi Gül Hoca mı yaptı?
Beraber oldu çocuklarla beraber. Onlar da kendi planlamış. Bizi
İyi ki varsınız. Valla. Ben buraya gelmek benim hayatıma inanılmaz iyi geldi. Yani bu sadece basit bir gönüllülük işi değildi benim için. Ben zaten Gül Hoca ile tanıştığım zaman anlamıştım çok güzel bir ikili olacağımızı. Ben sizin hayatınıza şimdi herkesin notunu okuyacağım. Bilmiyorum sizin hayatınıza ne kadar dokunabiliyorum. Tabii ki de bu duygular kişiye özel ama siz benim hayatıma inanılmaz dokunuyorsunuz. Ben sürekli sizden bahsediyorum yani dışarıda da, ailemde de, evimde de. Bunu bilmenizi istiyorum. O yüzden çok teşekkür ederim.
Ağlamayın, herkes ağlamıyor. Ömür boyu saklayacağım. O yüzden siz her zaman burada hayallerinizden ve kendinizden bahsettiğinizde ben çok daha fazlasını görüyorum. Yani siz benim umudumsunuz tüm dünyadaki geleceğe karşı. O yüzden iyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız hocam.
Hep birlikte yapalım. Nasıl yapalım?
Daha güzel. Pasta sohbet.
Allah Allah. Sen yere oturma. Bak burada masa var. Oraya
Hepimiz oynuyor.
İşte diyorum ya Big Five diye.
Bize yok mu? Geliyor. Servet Sayar vardı da Can.
Bugün duygu sellikle bitiyor. Değil mi Ali? Sen biliyor muydun? <laughs> Köyün ağası.
Köyün de ağası.
A da burada. A. Aha kediler geliyor. Bizimkiler geliyor. Aşkım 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 aşkım. Anneciğim mı geliyorsunuz? Ya tiplere gel ya. <laughs> Akınişko bak sana benziyor. Aynı sen.
Hocam bayramda Bayramdan sonra seni denem.
Aa senle ben. O kadar duygusaldı ki anlatamam. Alkınişko bunda senin elin var değil mi?
Birazcık. Çok azıcık.
Bu gönüllülükle ilgili zaten apayrı bir video çekip paylaşmak istiyorum. Ben hiçbir sürpriz yapacaklarını bilmiyordum. Hayatımın böyle unutmayacağım anlarından birisi oldu benim için. Çok güzeldi, çok duygusaldı. İlk başta ağlama geldi, geri gitti. Sonra yine geri geldi ama bu sefer bıraktım yani kendimi. Benim için gerçekten LÖSEV inanılmaz kıymetli bir kurum. Yani Türkiye için de bence inanılmaz kıymetli bir vakıf. Umarım daha güzel şeyler yaparız. Vakfı devretselerdi. <laughs> Benim hayaller.
Üstün Hoca da öyle diyordu.
En güzel doğum günlerimden birisi oluyor benim için. Biz bir şeye başvurduk. Ne? Ren Nehri miydi?
Ren Nehri turu.
<laughs> Ren Nehri turu çekilişine başvurduk.
Çekilişine. Kafa Radyo'dan şimdi Nihat'la Sivrisineği dinliyoruz bir yandan. Açıklar mı acaba diye soruyor.
Ne?
Anneannenin 25 yaş hediyesi.
<laughs> Şöyle tak. <laughs> Atkıma mı takacaksın?
<laughs> Şöyle.
Anne.
Benimki de yarın.
Annem seninki de. Peki sadece bu yeterli mi olacak diyor.
Evet. Bir boş yer kaplar.
Ama hiç o da çok tatlı değil mi?
Abla hayır ya. Arabada olmayacak mısın zaten? Küçük kız.
O zaman şunları yolculuk için ayır. Ne kadar saatimiz kaldı? 2.
2 saat 24 dakika.
Ben biraz bak elimde kahveyle kaldım mesela. Araba.
Just for a while. Sonsuza kadar yaşamak istemem ama sonsuza kadar genç kalmak isterdim. Sen sonsuza kadar yaşamak istiyorsun.
Ben yaşarım ben. 5000 yıl yaşarım.
O ömür boyu yaşar.
Firavun gibi yaşarım ben ya.
100 yılda bitirebilirsin deneyeceğin şeyleri.
100 yılda bitiremem ben, imkanı yok.
Ne yapacaksın ki de? Bir ömür insana yeter.
Doktor olacağım. Bak doktor olacağım. Hadi pilot oluyoruz.
Ha, sen mesleklere göre de yaşamak istiyorsun.
Tabii tabii yani benim daha yapmak istediğim hayatta öğrenmek istediğim çok şey var.
Daha da çok şey olmak istiyorum.
Profesör o mesela ulusal. Ben bunların hepsini aynı hayata sığdıramam.
Doğru.
Hepsini de yapmak istiyorum. Yani tıp profesörü de olmak istiyorum ben. Hepsi bir arada. 100 yıla benimkiler 100 yıla yetmez. Bana böyle bir 270-300 lazım.
Bunu 100 yılda yaparsan tadı çıkıyor. Benim de olmak istediğim çok şey var. Mesela oyuncu olmak isterim, akademisyen olmak isterim, ev hanımı olmak isterim. Ne bileyim söyle ama bunların hepsi aynı zaman diliminde olur mu yani? Kurmak isterim, onu biliyorsun.
Yani yaşam spektrumumuz dahilinde.
Siyasetçi olmak isterim.
Tamam evet ben de zaten yani.
Yani o yüzden birçok hayat ama işte bunları birini seçebilmek, ya seçim, hayatı hayat yapan seçimdir yani.
Ama
Bir seçim yapabiliyor olman lazım ki hayatın anlamı olsun.
ben de sana şunu söylüyorum. Bu aralarından seçtiklerimin dışında yapmak istediğim daha o kadar da fazla şey var ki yani. Bana bir yüzyıllık daha lazım diyorum. Yani ben onu yaya yaya yapayım demiyorum ki.
O zaman Sims gibi olur hayatın, anladın mı? Hayat gibi hissettirmez.
Yok.
Öyle. Öyle.
Ben öyle düşünmüyorum. Ya ben botanikçi bile olmak istiyorum abi.
Öyle. Ben de çiçekçi çok istiyorum. Çiçekçi açmak çok isterdim.
Botanikçi bile olmak istiyorum. Ya ben yol mühendisi bile olmak isterim.
O sıkıcı.
Anlatabildim mi?
Onu olmak istemem.
Ya ben hepsini yaparım ya ben.
Yok. Onu olmak istemem.
Ben mesela mühendis, uçak mühendisi olmak isterdim ben yani.
Dünya bir zamanlar böyle hissettiriyordu. Onu konuşuyorduk. Bu şarkı gibi. Ve artık hissettirmiyor.
Açık alanda servis çok.
Deniz? Şu?
Eski şey ocağı bu. Önce buraya gaz basarsın. Buraya bastığın gazla çalışır.
Ben de buna bakıyordum.
Yani doldurulan tüplü gibi düşünün. Burada da sübabı var.
Bir gel. Oldu mu?
Tam bir çiftlik ruhu. Banyonun tatlılığı. Duvarın şeyini gördün mü? Karolarını.
Hı hı.
Tam benlik. Bunu söküp eve götürüyormuşum.
Çok tatlı. Çok tatlı yapmışlar.
<laughs> Buranın direkt dışarıyı görmesi peki banyonun. Olsun. Çok sevdim. O kadar güzel ki. Sana ne gelmiş? Çocuğumuzu okuyalım diye kitap koymuşlar. Aha, tamam.
Zaten ben hazır.
Got from a dream.
Niye bulundu bilmiyorum.
Bak, benim tarağımı kullandığını kaydedeceğim. Tarağımın yeri değişmiş. Senin bu taraklarla olayı nedir be adam?
Güzel.
Şimdi orman yürüyüşü vakti mi? Müzik açalım mı? Ne seversiniz? Klasik müzik açacağım o zaman. Bugün 14 Şubat gençler. Bebeğim sen müzik söylesen bu işe yaramadı çünkü. Yine de üzüldüm yani. Bir tepki vermelerini bekliyordum. Çok <laughs> yükselmiştim. Kıyamam. <gasps> Şuraya gidiyoruz.
Evet.
Tadına çıkarılması lazım.
Audi'miş.
Şuraya bak. Ops. Sizi de getireyim. <laughs> Evet evet, dağ çileği.
Evet ondan.
Çok güzel olur bunun tadı yalnız.
Horoz bak. Horoz ortadaki.
Hangisi? Şu mu?
En ortadaki horoz bak. Şu an yemekle işi yok onun.
Aha evet gördüm. Evet, ne yapıyor?
Farkında mısın? Onun bizimle daha çok işi var ama şu an.
Mazlum bir tavuk olabilir mi o? Acaba diğerleri ona kötü mü davranıyor? Şurada çıkış yolu var.
Hani nerede? A restaurant with one Michelin star. Two with two Michelin star.
Yıldızlı 7 tane olması lazım sanki. Açılacak mı sence Alkın o kısım? <laughs> Hayır.
Nasıl?
Yalnız.
Olabilir mi ya?
Böyle biraz açacaksın. Dön bakalım. Oldu mu?
Bence oldu.
Bebeğim çok yakışıklı oldun.
Yerim.
Mehmet Şef'in ilk tadımı. Nasıl?
Cute. Cheers.
Dedikodu yaptığımız için çekemiyoruz.
Yani şurası, burası sandığın gibi üniter bir devlet değil aslında.
Aa, bomba.
Aslında.
<laughs> Bir yaşıma daha girdim.
Şöyle
Denizli Güney Platosunda oluyor. Altı süreyle bekleniyor.
bizim yerli buranın yani.
Ay inanılmaz güzel.
Doğrudur, evet.
Bir de bizim misket üzümü dediğimiz bir üzüm çeşidimiz var. Bu Bornova misketi var, Aydın'da başka bir misket var. Birkaç tane daha böyle misketimiz var.
Hı hı.
Bu üzümler olgunlaş.
Aa, çok güzel. Alkınişkom, bayıldım. Bu arada mükemmel bir şarap eşleşmesiyle geldi.
Evet, evet. Evet.
Öyle bir şansımız varsa müthiş olur.
Tamam, öyle yapalım. Ömer Bey çok teşekkür ederim. Ben unutmuştum bu arada.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ömer Bey'in hediyesi. <laughs>
Türk erkekleri yiyecek bir şey bulduğun yer. Münazara konusu.
Böyle bir teori duymadım ya. Türk erkeğine mi mahvedelim? Yalan söylüyor. Ne? Neli?
Hindistan cevizli. Böyle bir lezzet yoktu. Çok güzeldi. Silimdi bir de senin sevdiğin gibi.
Bu kısmı paylaşmayacağım. İnsanları tütün tüketimini öneriyorsun. Kamu spotu sağlığa zararlı. Sakın içmeyin. Onun da içmemesi gerek. Zaten içmiyor. Değil mi Alkıncığım?
İçmiyorum ama bazen canım çekiyor yani.
Pilotlar içmez.
Ne yapayım? Edeceksin.
Bana tatlı tatlı müziği dinliyorum.
Geri vereceksin.
Bak.
Burnundan verip ağzına.
Kimin önü daha pasaklı yarışmasında <laughs> ben kazandım. İlk defa.
Pardon, bir dakika.
<laughs> İlk defa.
Hayır. Hayırdır? Hep sen kazanıyorsun zaten.
Hayır Alkın, senin önün daha pis oluyor.
Hayır. Hayır, kabul etmiyorum ben böyle bir şey.
Hayır, senin önün daha pis oluyor. Kahvaltıda. Alkın bak, çok büyük konuşmalar bunlar.
Hayır sen. Hayır sen dökersin.
Çok büyük konuşmalar. Abi yarın sabah göreceğiz.
Kabul etmiyorum.
Yarın.
Masa örtümüzü aldırırım.
Tamam.
Bak.
Yarın sabah kim daha? Yarın sabah kim daha temiz yiyecek?
Rica ederim.
Sen zeytinyağı falan da döküyor.
Rica ederim. Masa
Bak aslında sen daha yemeksel şeyleri döktün. Benim tiramisu yüzünden böyle oldu.
Allah Allah.
Benimki tertemiz.
Tamam. Tamam. Tamam.
Yarın sabah göreceğiz ya.
Tamam, yarın sabah kahvaltıda bakarız.
Hayır, yarın sabah göreceğiz. Yarın sabah kahvaltıda bakacağız. Kimin önü daha temiz. Döküyorum evet. Ama sen daha fazla döküyorsun.
Tamam, yarın sabah görüşürüz. Ben konuyu kapatalım mı?
Nokta.
Acıttı. İnanılmaz tatlı. Odaya gidip odayı toplayıp şunları koymuşlar. Resepsiyonda bahsetmişlerdi, bu tarz bir servisimiz var. Perdeleri kapatacağız ve ortalığı biraz toplayacağız. Okey midir demişlerdi. Çok enteresan değil mi? Günaydın. Odadan çıkış vakti. Instagram için video çektiğim için bu sabahı hiç vloglayamadım. Bunları odada bırakalım. Odada
Size götürüverebiliriz ha.
çırpılmış.
Sen söyle o zaman.
Çekim yapıyorum. Hellim ve bal. Ben bu sefer kaymakla tereyağı mı karışıldı? Bebeğim ya. Dur şimdi. Arabaya biniyormuş gibi yapacağım ben bebeğim.
Bizi bekliyor herhalde, değil mi?
Edit Tender. Ve ilk YouTube videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım beğenmişsinizdir ve o sözü söylemem lazım bebeğim köpek. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Umarım sevmişsinizdir. Görüşürüz.